Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ehemmi zâlike, bunun diyor en mühim olan şeyi ba'del ittila'i, yani işte bu yukarıda anlattığımız şeylere muttali olduktan sonra marifetu meratibil cerhi ve tadili, cerh ve tadilin mertebelerini bilmek de nedir Yasin?
Yani en önemli konulardandır.
Konulardandır yani. Tabii. لِأَنَّهُمْ قَدْ evet kad yucrihu eşşahse bima la yestelzimu redde hadisihi kullihi. Yani bazen alimlerimiz bazı kişileri cerh etmişlerdir ama bu cerhleri hadislerinin tamamını e, almamam, almamızı engelleyen cerhlerden değildir. Vakat beyyennâ esbâbe zâlike fîmâ medâ, geride geçe, geride zaten biz bunu beyan ettik. Ve hasarnâhâ fi aşaratin, on maddede mi onu on madde hasrettik.
Evet Selam.
Ve tekaddeme şerhuha mufassalen, ve onların açıklaması tafsilatlı bir şekilde geçti. Vel garadu huna, buradaki amaç nedir? Zikrul elfazi eddalleti fi istilahihim ala tilkel meratibi. <clears throat> Peki ulemanın arkadaşlar cerh veya da tadil ettiği zaman bu e, bir mertebe oluşturmamız lazım. Bir hiyerarşi, bir sıralama oluşturmamız lazım. Hangi lafızlar hangi mertebededir? Velil cerhi merati, bu cerh için mertebeler vardır arkadaşlar. Esvauha, en kötüsü el vasfu bima delle alel mübalağati fihi. Yani dela, mübalağaya delalet eden vasıf. Ve esrahu zâlike et-ta'biru, ve bunu da en böyle bariz bir şekilde sarahaten ifade eden ke ef'ale ke ekze bin nasi, yani insanların işte en yalan söyleyeni, ef'ale kalıbından gelen ve kizip vasfını ifade eden. Ve keza kavluhum ileyhi el münteha fil vad'i, Yani hadis uydurma hususunda onda iş onda nihayete eriyor. Yani daha ondan fazla bu işi yapan kişi yoktur. Ev huve ruknul kezb kezibi ve nahvu zalike. Bu adam yalanın temel şeydir yani direği veyahut da işte artık kolon, binanın rükn şeyi vardır arkadaşlar.
Evet.
Veya bir ibadetin rüknü vardır ki olmazsa olmazlarından e, artık adam işte hadis uydurmada bir yalancıların temel dayanağı olmuş. Thümme deccalun ev vedda'un ev kezzabun. Yani o ilk başta zikrettiğimiz ekzebun nasi bu arkadaşlar en alt derecede sıralamada en dipteki, en çukurdaki adamlar bunlardır. Ama maalesef işte bu tip insanların e, uydurduğu lafları günümüzde insanlar hadis diye e, kıymetlendiriyor, değerlendiriyor ve toplum içerisinde yayıyorlar. Deccal, yani Deccal, Deccal'dan kaçıyoruz güya <laughs> ama Deccal'ın uydurduğu hadisi, yani hadis demeyelim, yani onun uydurduğu sözü Hazreti Peygamber'e nispet ederekten yayıyorsun. Vadda, kezzab, lienneha, çünkü bunlar, bu kalıplar ve in kâne fîhâ nev'un nev'u mübalağatin, yani burada her ne kadar bir mübalağa var ama lakinneha dûnelleti kableha, <clears throat> bir öncekinin e, daha e, altında, sıralamaya göre gidersek onun yani o onuncu
O, ondan daha hafif yani.
evet yani bu dokuzuncu sıraya düşüyor. Ve esheluha, peki böyle ulemanın böyle e, hafif de olsa dokunduğu, bam teline böyle dokunduğu, e, kişinin bam teline e, dokunduğu kelimeler hangisidir? Ve esheluha ey el elfazu eddalletu alel cerhi kavluhum fulanun leyyinun ev seyyi'ul hifzi ev fihi edna gibi, ev fihi edna makalin. Yani bu sözler arkadaşlar, yani bu cerh edilen tarafın diğerleri on dokuzuncu mertebesinde ise bunlar da birinci mertebeyi oluşturuyorlar.
Ve beyne esva'il cerhi ve eshelihi meratibu la tahfa. Tabi yani işte birisi onuncu derecedeyse, birisi de birinci derecedeyse aralarında daha mertebeler vardır. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar gidiyor arkadaşlar örnek.
Selam yani en en hafifi şu ifade oluyor değil mi? Yani fihim makalun.
Evet, evet. Tabii. Yani bu e, bu söz bir ravi hakkında söylenmişse demek ki hafiften bir ne oldu? Yara aldı.
Evet.
Kavluhum metrukun ev sakitun ev fahişul galati ev munkerul hadisi, bunlar eşeddu min kavlihim daifun. Daifun demelerinden daha şiddetlidir. Daha ağır bir dille cerh edilmişlerdir. Ev leyse bil kaviyyi ev fihi makalun, bu lafızlarla cerh edilen kişilerden daha fazla bir ağır eleştiriye tabi olmuşlardır. Bunlara dikkat etmek lazım. Ve minel mühimmi eydan, yine mühim olan meselelerdendir. Marifetu meratibi tadil. E, tadilin de mertebelerini bilmek lazım. Ve erfa'uha, en yüksek derecede yani bir numarada el vasfu eydan bima delle alel mübalağati fihi. Mübalağaya yani ismi tafdil değil mi?
Evet.
Kalıbında gelip böyle mübalağaya delalet eden vasıfla vasıflandırılan raviler bir numaradır arkadaşlar. Ve esrahu zâlike et-ta'biri bi ef'ale ke evsaka evsaka ke evsakin nasi, insanların en güveniliri, ev esbetin nasi, insanların en böyle e, bu hadis ilmindeki en böyle otoriteri, ev ileyhil munteha fi sebti, yani daha bundan daha üst derecede bir ravi yoktur. Sümme evet sümme teekkede bi sıfatin mine sıfati eddalleti ale ta'dili ev vasfeyni, yani böyle sıfatla <clears throat> tekit olan veya da iki vasıfla vasıflandırılan kişiler onlar da ikinci derecede yer alıyorlar. Ke sıkatin sıkatin ev septin septin ev sıkatin hafizin ev adlin dabitin ev nahvi zâlike veya bunlara benzer vasıflarla raviler e, vasıflandırılmışsa bunlar da tadilin ikinci mertebesini oluşturuyorlar. Ve ednâha, peki tadilin en düşük seviyesi, en düşük e, nasıl bir insan tadil edilir? Ma eş'ara bil kurbi min esheli tecrihi. Ma eş'ara bil kurbi min esheli tecrihi, yani cerhe en hafif e, yara değil mi? Cerh edilen raviye yakın bir vasıfla kişiyi vasıflamak arkadaşlar. Ke şeyhin ve yurva hadisuhu ve yu'teberu bihi gibi bunlar da arkadaşlar yani cerh lafızlarından, yani en hafif cerh lafızlarına yakın olan bu lafızlarla tadil edilen raviler e, bu taraftaki en son halkayı oluşturuyorlar. Ve nahvi zâlike ve beyne zâlike meratibu la tahfa, bunların da aralarında yine mertebeler vardır ki gizli değil arkadaşlar. Ve hâzihi ahkâmun teteallaku bizâlike, bunlar e, burayla alakalı yine usul hadisle alakalı hükümlerdir. Zukiret hahuna, burada zikredildi li tekmiletil faideti, faydayı tamamlayıcı olarak burada zikredildi. Fekulu, ben şöyle derim diyor İbn Hacer Hazretleri. Tukbelu et-tezkiyetu min arifin bi esbabiha. Yani tamam, insanlar birbirini överler, birbirlerini methederler ama e, yani kimden kabul edilir? Herkesten bu tadil işi kabul edilmez. Ancak tadilin sebeplerini e, biliyorsa ondan tadil kabul edilir. La min gayri arifin, ariflerden olmayan, yani bilmeden birileri birilerini tadil ediyorsa o tadil kabul edilmez. Cerh de öyledir. لِأَلَّا يُزَكِّيَ بِمُجَرَّدِ مَا ظَهَرَ لَهُ ibtidaen min gayri mumaresetin ve ihtibarin, yani böyle devam etmek sizin yanında aylarca, günlerce, haftalarca veyahut da karşı tarafı denemeden e, direktmen yapılan tadiller ve de cerhler makbul değildir. وَلَوْ كَانَتْ التَّزْكِيَةُ صَادِرَةً مِنْ müzekkin vahidin alel esahhi. <clears throat> Demek ki bir kişiden tezkiye yapılmış olsa bile ne olur? Kabul
Olur.
edilir. Ee, sahih görüş, esah görüş budur. Hilafen limen şarate enneha la tukbelu illa min isneyni ilhaken laha bi'şehadeti fil asahhi eydan. Bazıları da demiş ki şehadette nasıl ki iki kişinin şahitliği, şahitliği kabul ediliyor. Burada da e, en azından iki kişinin tadili olursa e, kabul edilir diye e, normal şehadete bakaraktan bir kıyas yapmışlardır. Vel farku beynehuma, peki yani bu usul hadisteki meseleyle diğer e, fıkıh meselelerindeki şehadetin arasındaki fark nedir? Enne tezkiyete <clears throat> tunezzelu menziletel hukmi, hüküm mesabesindedir. Fela yuştaratu fiha el adedu. Burada adet şartı koşulmaz arkadaşlar. Ve şehadetu teka'u mineşşahidi indel hakimi. Halbuki şehadet ise hakimin yanında vaki oluyor. Fefteraka, dolayısıyla birbirinden ayrılmış oluyorlar bu iki mesele. وَلَوْ قِيلَ يُفَصَّلُ بَيْنَ مَا اِذَا كَانَتِ التَّزْكِيَةُ فِي الرَّاوِي müstenideten minel müzekki ile içtihadihi ev ile nakli an gayrihi lekâne müttecehen. Velev qile, şöyle bir şey söylenseydi arkadaşlar. Yufassalu, tafsil olunur. Beyne ma ize kâneti tezkiyetu firravi, ama yani ravi hakkındaki tezkiye müstenideten minel müzekki ile içtihadihi, yani onu tezkiye ediyor ama neye dayanaraktan? Kendi içtihadına dayanaraktan. Ev ile ile nakli an gayri, veyahut da başkasından nakledili ediyor. Yani işte e, diyelim ki falan kesin demesine binaen <clears throat> adil olduğunu falan kes söyledi. O zaman lekâne muttecehen, onun bir tevcih edilir, tutulur bir tarafı olurdu.
Yani adam kendi içtihadında yan, hata yapmış olabilir veyahut da başkasının söylemesini diyor diyebiliriz. Fe innehu
Seyda, Seyda, yani lekâne müttecihen kastı şu. Şimdi iki farklı görüş var ya. Biri diyor şahit, mahkemedeki şahitler gibi yapalım. Biri diyor işte hakimin hükmü gibi yapalım. Bir veya işte şahit gibi iki. Diyor ki bunu ikiye ayırsak daha güzel, daha müttecih olur diyor. Yani bu kendi hükmü mü yoksa başkasından alıyor mu? Bu iki bu şekilde tafsir etsek, bu şey, bu tafsir üzerinden konuşsak daha müttecih olur diyor.
ama şeydeki yani ravi konusunda demiyor mu burayı?
Yok, yani böyle şöyle gelse diyor, yufassıl ne yapalım? Tafsilata gidelim. B ile B arasında kendi içtihat veya başkasından.
Zaten diğer diğer fıkhi anladım ama o yani fıkhi meselelerdeki şehadetten bahsetmiyor. Şu anda zannedersem sadece yani şey dedi ya, birisi bir kısım bir grup insanlar dedi ki bir kişinin e, tadiliyle adamın e, adil olduğu kabul edilir. Ama bir, bir kısım insanlar da dedi ki iki kişinin en azından tadili gerektiriyor. Yani burada zannedersem e, İbn Hacer el-Askalani Hazretleri böyle bir tevcihe gitti. Yani bir kişi, o tadil yapan bir kişi acaba bu içtihadına dayanarak mı yapıyor veya da başkasından mı nakil yapıyor?
Evet.
Öyle anladım ben. Peki dediğini de kabul ederiz şey. Ee, Furkan. Fe innehu in kâne el evvele, şayet birincisi olursa felâ yuştaratu el adedu aslen. Zaten adete ne olmaz? Gerek yok. Adam içtihadına binaen ne yaptı onu? Tezkiye yaptı. Lennehu hineyzin yekunu bi menziletil hakimi. O zaman hakim mesabesindedir. Ve in kâne thâni fe yecri fihi el hilafu. O zaman ikincisi olursa burada hilaf vardır. Ve tebeyyene ennehu eydan la yuştaratu el adedu. Burada da adet şart koşulmaz anlaşıldı. Lienne aslen nakli la yuştaratu fihi el adedu. Çünkü nakilde ne yoktur? Adet yoktur.
Evet yoktur.
Fekeza ma teferra'a anhu. Ondan meydana gelen şeyde de adet aranmaz. Vallahu subhanehu ve teala a'lemu. E, tüm noksanlıklardan münezzeh olup bütün kemal sıfatıyla muttasıf olan yüce zat olan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Ki ismi de burada zaten. Yasin görüyor musun?
Evet Seydim.
Alem. Allahu Ekber. Bak şöyle bir tablonun evde olması çok e, önem, önemli bence. Yani şu namazları kılıyoruz ya Yasin. Bu subhanallah çok daha farklı bir şey. Cenab-ı Hakk'ın böyle ismini orada görünce daha etkili, etkili oluyor. Ve yenbagî en la yakbele en la yuqbele el cerhu ve ta'dilu illa min adlin müteyakkizin.
Yani isterseniz burada kalabiliriz.
Peki.